Arkadaşlar, ben hayatımda arı sütü yemedim, görmedim. Kimse demesin. Bakın arkadaşlar, kraliçe arı bununla besleniyor. Görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz değil mi? Bu beyazı. İşte bu arı sütü yiyeceksiniz. Viagra'dan tam 8000 kat daha güçlüdür. Söylemedi demeyin.
Düz duvara tırmanacaksınız.
Ne kadar? Maşallah.
Düz duvara tırmanacaksınız. İşte.
İşte arı sütü budur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Kraliçenin doğacağı noktada yapmaktadır arı sütünü.
Aynen. Mehmet arkadaşımız size daha güzel açıkladı. Ben biraz acemiyim. Yardımcı olarak geldim buraya. Sizi biraz doğa göstereyim. Pervaneleri göstereyim. İlkbahardayız. Biliyorsunuz çiçek çok. Bal yiyeceksiniz sağlık için. Sıhhat için. Koronadan %100 koruyor. Günde sadece 50 gram bal yiyeceksiniz sabahları. Bir de arı sütü içerseniz ölmezsiniz. Ölüyü diriltir bile. Öyle değil mi Mehmet Usta?
Aynen aynen.
Şimdi bakımını yapıyoruz. Güçlü arıları zayıf arılara aktarıyoruz. Doğru mu?
Aynen.
Hem bakımını yapıyoruz hem arı sütü içiyoruz. Şimdi ben biraz arı sütü içmekle meşgulüm. Kusura bakmayın. Hadi bay bay.